İl Kültür ve Turizm Müdürü Sayın Arda Hep'le birlikteyiz. Ee, müze hakkında bize bilgi verir misiniz? Açılışı yapıldı. Gerçekten çok muhteşem bir e, müzeye kavuştu Erzincan. Ee, müze hakkında bilgi verir misiniz?
üç Haziran'da açılışı yapılan, içerisinde zemin katta arkeoloji bölümünün, bir üst katta etnografya bölümünün olduğu müzemiz açılışından itibaren yoğun ilgi görmekte. Öncelikle bu ilgiden dolayı Erzincanlı hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Şunu hatırlatmak istiyorum, özellikle vurgulamak istiyorum. bir Haziran'a kadar müzemiz ücretsiz olarak gezilebilecek. Bu süreçte müzemizi henüz halen daha görmemiş olan hemşerilerimizi biz dört gözle müzemize bekliyoruz. Misafir etmek için onları davet ediyoruz.
Ne tür eserler sergileniyor müzede?
Ee, özellikle ilimiz e, Erzincan dendi mi akla gelen Urartulardan kalma e, Altıntepe'den çıkan eserlerimiz sergileniyor. E, ve yine Erzincan'ımızın kent kültürüyle ilgili, Erzincan'ın kendi kültürüyle ilgili eserlerimiz mevcut. Çok detaya girmeyeyim. Hani misafirlerimiz gelip görsünler, merak etsinler istiyorum.
Gelip görsünler.
Ama dediğim gibi üstüne basa basa vurgulamak istiyorum. Ayın birine kadar müzemiz ücretsiz olarak gezilebilir. Cumartesi, pazar mevhumu yok. Haftanın yedi günü müzemiz şu an açık. Herkesi bekliyoruz müzemize.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.